Merhaba dostlar, bugün sizlerle bu küçük ürünümüzü inceleyeceğiz. Belki böcek dediğinizde aklınıza çok küçük bir ürün gelmeyebilir ama emin olun bunun yaptığı özellikler, yapabildikleri çok süper, çok güzel. O yüzden bu boyutunu hak ediyor. Zaten daha küçükleri işinizi görmeyecektir. Eğer etrafınızda birilerini dinleme veya aylarca boyunca gizlice fark ettirmeden ne konuştuklarını bilmek istiyorsanız böyle bir ürüne ihtiyacınız vardır. Şimdi bunu yakından bir inceleyelim. Size açıkça, detaylıca bir şekilde bahsedeyim. Evet dostlar, şimdi bu ürün çok güzel bir ses kaydetme üründür. Lakin bunun gizli özellikleri var. Şöyle özellikleri var. Bunu bir yere yerleştiriyorsunuz kimsenin bilmediği ve bir ay boyunca bu elimde gördüğünüz ürün sese göre kayıt yapıyor. Yani şöyle, eğer ortamda ses yoksa ses kaydetmeyi bırakıyor. Boşu boşuna hafızasını doldurmuyor. Eğer o ortama birileri yeni girdiği zaman ses kaydetmeye otomatik olarak devam ediyor. Yani bildiğiniz casus cihazı diyebiliriz. Evet, dışarıdan göründüğünüzde pek bir şeye benzetmiyorsunuz. M P üç çalar olarak da kullanılabiliyor. Ben tabii bu özelliğini kullanmadım. İçine çünkü müzik falan yükleyebiliyor musunuz? Fakat önemli olan bunun amacı ortamdaki sesleri sese göre kayıt etmek. Bu şekilde bir ay boyunca kayıt edebiliyorsunuz. Bir ay boyunca şarjı bitmiyor bir ortama yerleştirdiğinizde ve altı yüz saat kadar sesi de kayıt edebiliyor. Ben bazı sitelerde gördüm bir sene boyunca falan şarjı kalıyor falan diye denildi ama öyle bir şey yok benim bildiğim. Şarjı bir ay kadar gidiyor ve ayrıca altı yüz saat kadar da içindeki hafızasına göre kayıt yapıyor. Bunda sekiz gigabaytlık hafıza var içinde. Üstünde de yazıyor sekiz gigabayt diye. Sadece şurada bir açma kapama düğmesi var. Şunu açtığınız an şu ışık yanıp sönmeye başladığı zaman şu an bu ürün sese göre kayıt etmeye başladı. Şu an bunu nereye yerleştirirseniz yerleştirin. Ortamdaki sesleri bir ay boyunca eğer birileri varsa, birileri konuşuyorsa kayıt etmeye başlıyor. Bunun tabii birçok fonksiyonu var, birçok özelliği var. Burada bunlar İngilizce olarak yazıyor. Bunları ben tek tek size açıklamayacağım. Ha, bir de bunu da söyleyeyim. Bunu nereden alırım diye düşünüyorsunuz. AliExpress'te bu üründen çokça mevcut. AliExpress'ten alabilirsiniz. Bunun da o diğer özellikli fonksiyonlarının da böyle bir yanında kulaklık geliyor. Bu şarj aleti U S B'den. Yanında bir kulaklık geliyor. Bu kulaklıkla kontrol ediyorsunuz her şeyini. Bu çok önemli yani. Bu bunu taktığınızda üstündeki düğmelerle kontrol ediyorsunuz ve neler yapacağınızı, neler yapabileceğiniz <clears throat> burada hepsi yazıyor. Şöyle ben size göstereyim. Tabii benim okumam lazım bunu. Mesela ben size genel olarak söyleyeyim. Kaydı durdurmayı falan elle yapabiliyorsunuz. Sesini arttırıp düşürebiliyorsunuz. Veya kaydı dinlemek istiyorsanız da bundan dinleyebiliyorsunuz. Bu, bunu taktığınız zaman kayıtları dinleyebilirsiniz. Ayrıca bilgisayara da takıp dinleyebiliyorsunuz. Sonra işte mesela heh, Ortamdaki sesi her zaman mı kaydetmesini istiyorsunuz yoksa sese göre kayıt mı yapmasını istiyorsunuz gibi ayarları mevcut. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Yani aslında bir sürü özelliği var. Bir sürü işte İngilizce olduğu için şimdi hepsini size tek tek okuyamıyorum. Ha, sana elini. Mesela acil kayıt özelliği. Ha bir de şöyle bir şey daha var bu. Mesela bir ay sonunda bunun şarjı bitti, pili bitti, artık dayanmıyor. Otomatik olarak o sırada kayıt yapıyorsa onu kaydedebiliyor. Hiçbir şekilde veri kaybınız da olmuyor. Yani dediğim gibi eğer bir tanıdığınız birinden, bir şeyinden, eşinizden şüpheleniyorsunuz ve onun neler yaptığını bilmek istiyorsanız bu ürünü bir yerine, aracına veya odasına, ofisine yerleştirebilirsiniz. Tabii bunlar yasa dışı. Böyle bir şeyi asla önermiyoruz. Ben sadece genel olarak bilgi veriyorum. Böyle bir şey çünkü piyasada çok ürün var bu şekilde satılıyor. Ufak böcekler falan var. Prizlere falan yerleştiriliyor. Priz şeklinde ürünler falan mevcut. Fakat bunlar için her zaman bir bağlantı gerekiyor. Elektrik bağlantısı gerekiyor. Bu şarjlı bir ürün. Bunu siz istediğiniz yere kafanıza göre koyuyorsunuz. Gizli bir yere, bir televizyon arkasına, rafın üstüne. Kimsenin haberi olmuyor. O diğer ürünler mesela böcekler falan var ufak ufak. Onlar şarjlı olanları çok çabuk bitiyor şarjları. Sık sık yani şarj etmeniz gerekiyor veya elektrik olan bir yere bağlamanız gerekiyor. Bu biraz profesyonellik isteyen bir iş. Bu unprofesyonel bir ürün. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunu hiç anlamayan bir insan bile düğmesini açıp yerleştirip kullanmaya başlayabilir. O yüzden böyle bir ürünü tanıttım size. Bununla ilgili bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.